Bilmeyen dolgu yaptıranlar gelir. Dolgu orada reaksiyon vermiştir.
Eyvah.
Dudak şişmiştir, sertleşmiştir.
Size tedavi.
Şimdi bir yere gitmiştir, yaptırmıştır, yaptırdığı yer sonra kapanmıştır. O kişinin adını bile bilmiyordur. Yapılan madde belli değildir. Şimdi bu, bu, bunlar önemli bir sorun oluşturuyor bizde.
Çok önemli.
Çünkü e, bir takım maddeler e, vücuda sağlıklı olarak yapılabilen maddelerin hepsi eriyen maddelerdir, emilen. Emilmeyen ve sıvı olarak vücuda verilebilen bir madde, hiçbir riski olmayan bir madde henüz bulunamadı. Yani böyle bir şey yok. Silikonun ancak ve ancak kalın bir kılıf içinde vücuda sokulması, yani meme protezi olarak kullanılmasına ancak izin var.
Özellikle.
Onu da şırıngayla veremezsiniz.
Onun dışında
Yani işte o nedenle evet, evet yani vücut onu e, moleküler büyüklüğüne göre ya hücrelerine alıp e, lenf bezlerine taşıyor ya da e, hücre içine alamadığı büyük molekülleri de etrafını sarıyor.
vücut eritir, nereye gider? Onun vücuttan sonra
Vücut kendini korumaya alıyor. Fakat etrafı sardığı kılıf orada sertlik yapıyor, ağrı yapıyor.
ha, kistleşir gibi. Ay Allah korusun tabii.
Tabii kist gibi orada bir e, granülasyon dokusuyla sardığı için bu özellikle ince ciltli dudak gibi yerlerde, yüzeyel bölgelerde sertleşme ve şişmeye sebep oluyor.
Hassas.
Ve bu zaman zaman çok aşırı şişiyor, enfekte olabiliyor. Yani bunlar bence e, belirtilmesi gereken şeyler. Sırası gelmişken şunu da söylemek lazım.
Çok önemli.
Dolgu olarak e, vücudu bir şekilde büyüteceksek belli bir yerini, ilk tercih kendi dokuları olmalı kişinin.
Ha, kendi kişinin dokusuyla
Bu evet, bu küçük miktarlarda dudak için, yüz için, yanak için sağlanabilir. Ama hakikaten meme e, büyütmekte ince yapılı bir hanımda az bir yağ enjeksiyonuyla istendiği volüme ulaşılamayacağı için o zaman protez konmalı diyoruz.
yapılacaksa.
Hakikaten orada da o protezlerin yeri var.